Heh, hayat. Ver canım. Çeri domates de koyalım. Zeytinleri yağladın, limonladın değil mi?
Evet abla.
Tamam canım.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar.
Günaydın.
Anneciğim, bugün pek mutlusun. Bir şey mi oldu?
Evlatlarım yanımda, torunlarım yanımda, daha ne olsun?
Hoş geldin efendim.
Baba?
Hayırlı sabahlar. Pembe Hanım bir konuşalım.
Hoş geldin Abdullah Bey. Biz de kahvaltıya oturmuştuk. Otur istersen sen de.
Dediğimi duymadın galiba.
Ne oluyor?
Evet Abdullah Bey, ne oluyor? Anlat da bilelim.
Sen tabii alıştın çocuklarını kullanmaya. Her şey onların yanında konuşulsun istiyorsun.
Böyle konuşma lütfen baba.
Bırak yavrum konuşsun. İyi tamam, hadi geç çalışma odasına, geliyorum.
Hayır anne. Ne konuşulacaksa burada. Bizim yanımızda konuşulacak.
Bence de.
Duydun çocuklarını.
Şikayetini geri çekeceksin.
Ne şikayeti?
Çocuklar siz üzülmeyin diye ben size söylemedim ama bu Alev Hanım birkaç gündür beni telefonla rahatsız ediyordu. Hakaret ediyor, tehdit ediyor.
Ne?
Allah'ım daha neler göreceğiz. Şok üstüne şok resmen.
Yalan. Böyle bir şey mümkün değil. Alev yapmaz.
Kayıtlar var kızım, savcılıkta da var.
İmkansız. Ya ben teyzemi tanımıyor muyum?
Demek ki tanımıyormuşsun.
Anne böyle bir şey yaşandı mı gerçekten?
Bir şikayet ve kayıt var ama Alev ben yapmadım diyor.
Sen de buraya gelmiş anneme hesap mı soruyorsun?
Çok normal oğlum. Onun gözüne perde inmiş.
Alev yapmadı. Yapsa yaptım der.
Sen de inandın. Yahu bu kadın benim karşıma geçip senin kocan benim peşimden koştu diyen kadın bunu mu demeyecek?
Şikayetini geri çekeceksin.
Baba, bence sen git artık. Bir dakika, ne demek geri çekeceksin? Sen buraya gelmiş hala o kadını mı savunuyorsun gerçekten?
Ya Alev yapmadı diyorum, yapmaz.
Siz karışmayın.
Ne demek karışmayın? Annemi üzemezsin. Anne, hadi gel biz içeri geçelim istersen.
Yok yok yavrum, gerek yok. Üzülmüyorum da zaten. Herkes hak ettiğini yaşıyor. Şikayetimden vazgeçerim. Ama bir şartla. Sen de boşanma davasını geri çekeceksin.
Aynı şey mi?
Benim için aynı şey.
Pembe Hanım, seni tanıyamıyorum.
Ben de seni. Duygularımız karşılıklı. O kadın beni rahatsız etti ve cezasını çekecek. Ha ama sen gidip ona boşanma yok dersen o zaman düşünürüm.
Suçsuz bir insana iftira atmak çok büyük günah. Bak sen Müslüman kadınsın, yapma.
Kadınlıkla dinin ne alakası var Abdullah Bey? Sen de işin içinden çıkamadın mı hemen her şeyi dine bağlıyorsun. Senin yaptıkların sanki dinimize çok uygun da. Ben bana yapılanları unutacak değilim. Elimde kayıtlar var. İstesem sürüm sürüm süründürürüm onu. Sen bilirsin yani. Biz kahvaltıya geçiyoruz. İstiyorsan buyur otur.
Size afiyet olsun.
Nereye?
Cemre'yi de alıp annemin yanına gideceğim.
Heh.
Annem, bakıyorum yüzün gülüyor ha.
Nasıl gülmesin? Abdullah Bey bile tutuşmuş.
Annem, yemin ediyorum var ya, sen şikayetini geri çekmezsen bu daha çok gider gelirdi. Zaten Alev bunu doldurup doldurup yolluyor.
Onların arası bir daha düzelmez. Pembe annem dediydi dersin.
İnşallah sen içini ferah tut annem benim.
Günah diyor bir de bana.
Kim diyor annem ya?
Abdullah Bey.
Ya şimdi mevzunun bu hale gelmesinde bizim de katkımız oldu, yalan yok.
Ne yapalım? Allah affetsin, yapacak bir şey yok.
Herhalde annem ya. Ne yapaydık yani? Babamız elden gitti. Al diyeydik, eti senin kemiği senin, tepe tepe kullan mı diyeydik yani?
Aynen öyle. Vallahi kimse kusura bakmasın. Sen benim yuvamı yıkmaya kalkarsan ben öyle kenarda köşede duramam.
Bak annem, bunun günahı falan filan yok. Zaten Allah'ın izniyle sen yaptığın hayırlarla bu açığı bir an önce kapatırsın. Kurban olayım ya, Allah sana zeval vermesin.
Değil mi? Amin, amin inşallah. Hadi toparlan sen de. Lokantaya geçeceğiz ya.
Tamam annem.